Arkadaş, karayolları trafik kazalarını teşvik ediyor. Niye diyeceksiniz? Hız sınırı 50 kilometre. Ya düşünebiliyor musunuz? Şu yolda hız sınırı 50 kilometreyi koyuyorlar. Altımızda son model arabalar ve 50 kilometre. Araba kaza yaptı. Yapar tabii kardeşim ya. Bu nedir ya? Şu yolda 50 kilometre olur mu ya hız sınırı? Buyur. Buyurun 50. Abi araba ikinci viteste bile 50 gitmiyor ya. Buyur. Buyur. Sonra sorarsın. Efendim neymiş? İşte sizin can güvenliğiniz. Lan bana burada 50 kilometreyle götürdüğün için biraz sonra ben buradan kaçla gideceğim biliyor musun? 80, 100, 120. <clears throat> Buyurun. Yazıklar olsun ya. İnsanları zorla kaza yapmaya teşvik ediyorlar ya. Hangi biri uyuyor? 50 kilometre hız koridoru. EDS koymuşlar. Yazık ya. Buyur. Ya 65'ten aşağı düşemiyorum ki. Ne? 50 kilometre EDS hız sınırı koymuş. Buyur. İncin top oynayan yolda 50 kilometre hızla ben gidiyorum. Buyur. Kurala uyalım dedim. 55 şu anda hızım. Yazık ya. Bu insanları kaza yapmaya bizzat karayolları teşvik ediyor. Bu kuralları koyanlar teşvik ediyor. Buyurun. 50 kilometre hızla gidiyoruz. Kim var yolda? Trafik güvenliği tehlikeye düşürecek bir şey mi var? Trafik güvenliğine aykırı ne var burada? Şuraya bak. 50 kilometre, 55 ile gidiyorum şu anda. Meskun mahal yok, bir şey yok. Karayolları demirle, telle çevirmiş. Her tarafı orta şerit, öbür tarafı öyle. Yazık ya.
Onun için bizde trafik kazalarının en büyük müsebbibi bu kuralları koyanlardır. Bu kurallara uymamız için bizi zorlayanlardır. Buyurun. Buyurun. Ha. Şuraya bak ya. 50 de almıyor ki araba. Mecburen 60'la gidiyorum. Yazıklar olsun ya. Şu sağında solunda meskun mahal yok, bir şey yok. Artık arabalar buyur adama EDS'den ceza yazacaklar. Yazık günah değil mi kardeşim ya? Neymiş? 50 kilometre hızla gidecekmiş burada. Buyur. Bu araba 50 ile gider mi? O araba 50 ile gider mi ya? Biraz sonra da şeyi görürüz. EDS'nin zımbırtılarını. Karayollarındaki en büyük trafik canavarı karayollarının bizzat kendisi. Bu kuralları koyanların bizzat kendileri. Yazıklar olsun ya. 50 ile araba gitmeyi zorluyorlar ya. Sorsan işte efendim neymiş, sizin can güvenliğiniz için bu kural koyuldu. Hoşça kalın.